Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye şehitlerinin intikamını aldı. Planlayıcılar öldürüldü. Kıymetli izleyenler, altı askerimizin şehit olduğu saldırının planlayıcısı etkisiz hale getirildi. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde altı askerimizin şehit olduğu saldırıyı planlayan terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütü mensubu dört teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde terör yuvalarını güçlü şekilde vurmaya devam ettiği belirtildi. Açıklamada operasyonlar sürerken aralarında dünkü hain saldırının planlayıcısının da bulunduğu dört P K K'lı terörist daha etkisiz hale getirildi. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız denildi. Operasyona ilişkin görüntüler de paylaşıldı. Milli Savunma Bakanlığı, İran ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada elli üç terörist etkisiz hale getirildi dedi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları beş kahraman Türk askerinin şehit edildiği Pençe Kilit Operasyonu bölgesi terörden temizlenene kadar operasyonların süreceğini belirtti. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları İran kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde beş askerin şehit olduğu terör saldırısına ilişkin yaptıkları açıklamada T S K'nın Nisan iki bin yirmi tarihinden itibaren başladığı Pençe Kilit Operasyonu'yla çok zor coğrafi şartlarda terör örgütünün büyük sığınak ve tahkimatı olan Zap bölgesinin temizlenmesinde büyük yol kat ettiğine dikkat çekti. Kaynaklar Mehmetçiğin teröristlerin bölgedeki bütün inlerine girmek suretiyle mücadeleye devam ettiğini de hatırlattı. Bakanlık kaynakları ayrıca operasyonlar devam ediyor. Arama tarama faaliyetleri sırasında terör örgütü tarafından taciz ve saldırılar gerçekleştirilebiliyor ifadeleri kullanıldı.